Ben Doktor Merve Unutmaz, erişkin acilde uzman hekim olarak görev yapıyorum. 5 yıldır aslında kuruluşundan beri bu hastanedeyim. Daha önce Atatürk Eğitim Araştırma Hastanesi'nde asistan olarak göreve başlamıştım. 1,5 yıl kadar orada çalıştım. Oradan sonra buraya Numune Hastanesi ile birleşerek geldik. O günü unutmam mümkün değil. Geldiğimde kocaman, çok büyük, burada nasıl çalışacağız diye düşünmüştüm. Ve bu büyük hastanenin bir parçası olacağım için çok heyecanlanmıştım. Acaba başarabilir miyiz endişesi vardı. Ama Türkiye'nin en büyük hastanesinde çalışacaktım. O yüzden çok heyecanlıydı. Bir kompleks olması çok iyi bir şey. Çünkü hem yurt dışında hem bizim diğer illerimizde olan hastaneler hem çok küçük, kompakt yapılar. Kompakt olması basit hastalıklar için, küçük hastalıklar için konforlu olabilir ama buraya çok kompleks hastalar geliyor. Sadece tek bir bölümle sınırlı olmayan hastalar geliyor. Onlara fayda sağlamak için bir yerden bir yere göndermek yerine hepsinin tek bir komplekste olması daha iyi, daha konforlu hasta için. O yüzden burası daha iyi diyebilirim. Ben Atatürk'ten gelip burada uzman olan son Atatürklü uzmanım, Atatürk Eğitim Araştırmalı. O yüzden buradaki uzmanlık sınavım çok duygusal bir sınavdı. Hem Atatürk Eğitim Araştırmadan gelen arkadaşlarım hem Ankara Şehir Hastanesi'nden gelen arkadaşlarım hepsi bir aradaydı. O kadar kalabalık, o kadar güzel bir gündü ki buraya dair artık burası benim evim olmuş dediğim bir andı. Çok muhteşemdi. Acil servis aslında çok dinamik bir yapı. Hastalar burada çok zor durumda gelirler. Ya ölürler ya hayatlarına devam ederler. Biz o aradaki ince çizgide çalışıyoruz. Bir asker getirmişlerdi. 20 yaşında, gencecik. Kurşunlanma ile gelmişti. Yanlışlıkla arkadaşı tarafından kurşunlanmış. Kurşunun girdiği yer, çıkış deliği, hasta nefes alamıyor, çok zor durumda, hemen kapandı ama biz çok hızlı müdahale ettik ve multidisipliner yaklaşabildik. Hemen diğer bölümlerle iletişime geçtik. İlk müdahalesini burada yaptık ve hasta buradan bir hafta sonra yürüyerek taburcu olup yanımıza geldi. Bize çok teşekkür etti. Özellikle onunla tekrar görüşmek ve hocam bakın artık kanlı canlı karşınızdayım ve bu sizin sayenizde oldu demişti. Çok güzel ve mutluluk verici bir andı. 70-80 yaşlarında bir amca Eşi bize kalbi durarak gelmişti. Biz burada müdahale ettik ve geri döndü. Ellerimden öpmek istemiştim. Bu hastane çok geniş bir vizyon kazandırabilir size. Çünkü tüm branşları, tüm bölümleri, gidilebilecek en son noktayı burada çok rahat görebilirsiniz. Çok büyük hocaların olduğu, çok kıymetli insanların olduğu bir yer burası. O yüzden aslında buradan almak istediğiniz her şeyi alabilirsiniz. İleride bir gün benim yerimde oturup çok büyük hocalar var bu hastanede, çok iyi insanlar var dediğinde o büyük hocalardan olmak istiyorum. Bizim kadar büyük bir acil ekibinin olmadığını Amerika ekibiyle karşılaştığımızda ve sohbet ettiğimizde öğrendim. Bizim acil tıbbın en büyük temel başyazarı Judith Tintinalli'dir. Onunla bir kongrede bir aradaydık ve bizim ekibimizi gördüğünde inanamadı. Nasıl? Hepiniz acilci misiniz? Hepiniz aynı klinikte mi çalışıyorsunuz? Amerika'da böyle bir klinik bulamazsınız dedi. Zaten seyahatlerimde her gittiğim yerde mutlaka acil servislerine uğrarım ve acil servis yapısını gezdiğimde bu kadar büyük bir yer hiç görmedim. Biz burada büyük klinik bir aileyiz. Klinik mottomuz birlikte daha güçlüyüz. Acil bir ekip işidir. Eğer ekibin bir parçası düşerse acil düşer. O yüzden ekip ruhu çok önemlidir. Burada herkes, asistanlar birbirinin kardeşidir. Uzmanlar onların abisidir, ablasıdır ve hocaları vardır. Onlar anneleri, babalarıdır. Eğer bu klinik mottoda ilerleyemezseniz, acilin bir parçası olamazsanız, ekibin parçası olamazsanız zaten acilci olamazsınız. Pandemide de, depremde de şunu gördük ki aslında biz acil olarak inanılmaz dinamik bir bölümüz. Bir anda hemen olan durumun şeklini alıp hemen aksiyon alabiliyoruz. Bu iyi ki acilci olmuşum dediğim zamanlardı. Hem pandemide hem depremde şunu gördük ki biz buraya gelen hastayı, şehir hastanesine gelen hastayı çok hızlı yönetebiliyoruz. Ve hasta yoğunluğu ne kadar olursa olsun alanın büyüklüğü, ekibimizin kalabalık oluşu ve herkesin yetkin oluşu süreci kısaltıyor. Ve hastalara doğru müdahale, iyi müdahale ettiğimizi düşünüyorum. Çok fazla hasta geldi hem pandemide hem depremde ama hastaların yönetimi çok iyiydi. O gün sabah herkes gitti. Biz de hastaneye geldik. Nöbetçi değildim normalde ama deprem olmuştu. Ekip gidecekti. Birilerinin de burada kalması gerekiyordu. Nöbetçi değildim ama nöbete geldim.
O gün bize gece 1'de hastalar gelmeye başladı. Gece 1'e kadar tüm acil düzenini deprem düzenine getirdik. Hastalara müdahale edeceğimiz düzene getirdik. Hayatım boyunca unutamayacağım zamanları deprem zamanında yaşadım burada. Gece 1'de hastalar gelmeye başladı ve bir daha ardı arkası hiç kesilmedi. O gün ekip olarak tüm söylediğimiz şey, keşke biraz daha hasta gelse, keşke daha fazla gelse, keşke orada hiçbir şey yapmasalar çünkü bizim burada her şeyimiz var. Biz burada her şeyle müdahale edebiliriz. Hepsini gönderselerdi. Ben ilk oturduğumda sabah saat 8'de oturduğum yerde uyuyakalmışım. Profesörümüz gelmiş, önünde uyuyakalmışım. Çok üzüldüm, utandım. Olur mu dedi. Sabaha kadar hep birlikte çalıştık burada. Ve teşekkür etmek istediğim bazı şeyler var aslında. Biz diğer bölümlerle çok iyi anlaşamayız bazen. Böyle çok sürtüştüğümüz acil olarak bölümler olur. Ama o gün herkes ekip olarak acile indi. Ortopedistler bir ekip olarak acile indi. Çocukçular bir ekip olarak acile indi. Ve yoğun bakımcılar. Yoğun bakımcılar tüm yoğun bakımlarını boşaltıp bize yardıma indiler. Hep birlikte çalıştık burada. Bizim klinik şefimizden tutun en çömez asistanımıza kadar herkes buradaydı. Acil çok sık değişkenliği olan, işte kimi zaman çok iyi, kimi zaman çok zor, kimi zaman duygusal yoğunluğu çok fazla olan bir bölüm. Duygusal olarak dayanıklı insanların daha çok acili tercih etmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama bir ailenin parçası olmak, düştüğünde diğerlerinin seni kaldıracağını bilmek acil için çok kıymetli. Burada hiçbir zaman tek başınıza kalmazsınız. Her zaman sizi koruyup kollayacak birilerinin olduğunu bilirsiniz, hissedersiniz. Pratik olmanız gerekir. Elinizin hızlı olması gerekir. Zaten acil size bunları öğretir. Çok kutsal bir iş yapıyoruz. Bir insanın hayatını kurtarmak, tüm insanlığın hayatını kurtarmak demek. İyi ki bu mesleğe mensubum. İyi ki doktor olmuşum. İyi ki hekim olmuşum. İyi ki tüm hekim arkadaşlarımla kardeş olmuşum. Yeminimizin hakkını vermeye çalışıyoruz. Herkesin günü kutlu olsun.